Yani bir insanın e, bir şekilde sahip olduğu birikimleri kendi e, evinde, yastık altında e, tutması eğer büyük bir birikimse risktir. Bu risk, risk, riski e, taşıyamadığından dolayı kişi ne yapacaktır? Bunu güvenli bir yere, hatta bankaya hesaba yatırabilir. Peki bankaya yatırdığı hesap da vadesiz olmalı. Vadeli olunca işin içerisinde ne var? Faizli işlem bu sefer yürüyor. E, şimdi hanımefendinin herhalde tam olarak sorduğu kısmı burası. Ben bankada e, ne, ne diyeyim, mevduat hesaplarına özellikle vadeli yatırdım. E, faiz tahakkuk etti. Ben bankaya gittiğimde ne kadar bu paranın ana parası, ne kadar faiz tahakkuk ettiğini kolaylıkla öğreneceğini düşünüyorum. Ana parası kendisinindir. Bak, ana parası kendisinindir. E, peki bunu bilmeyerek yaptığını düşünüyorum. E, bu hatasından dolayı Allah'tan af dilesin. Tevbe istiğfar yapsın. Ve inşallah Rabbim ne yapacaktır? Onun o hatasını bağışlayacaktır. Peki bu ekstra parayı faiz kanalıyla elde ettiği para da kendisinin hakkı değildir. Kimindir? Kamunun hakkıdır.
Nasıl harcaması lazım hocam?
Nasıl harcaması lazım? Karşılığında bir sevap, bir mükafat, ecir beklemeksizin ne yapması lazım? Bunu kamu hizmeti yapan yerlere bağışlaması lazım. Ha bunu mağdur, muhtaç, fakir insanlara da verebilir mi? Verebilir. Ama bundan bir manevi bir ecir, mükafat beklememeli.
Bu parayla zekat verebilir mi hocam?
Şimdi e, zekat kısmına şöyle diyeyim. E,
Yani o faizle elde ettiği gelirden verebilir mi zekat?
yok, hayır. Yani diyelim ki o ana para zekat verilebilecek kadar e, yüklü bir meblağ, nisabı geçiyor.
Veremez değil mi?
Peki bu yüklü meblağın zekatı verilecek mi? Kesin verilecek. Evet. Ama kendi hakkı olmayan faiz parasını nasıl olsa elinden çıkartacak. Ben bunu e, efendim zekat parası olarak sayabilir miyim? Hayır.
Değil mi?
Ama ana parasını, o e, annesinin ak sütü gibi helal olan o parasını yine helal olan parasından bir kısmını ayırarak zekat verecek. Faiz parasını vermeyecek.
Teşekkür ederim.